Hepinize merhabalar. Bugün World Soccer Champs'a devam ediyoruz. Aylar, yıllar sonra. Ekran kaydına bastım ama kaydetmemiş. Şimdi ilerlemeleri göstereceğim. Mustafa Hekimoğlu'nu aldım sadece, başka bir şey yapmadım. Ee, İstanbulspor'un başındayız. İstanbulspor rebuild yapacağız. Kaç bölüm olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Her bölüm on beş dakikadan oluşacağını düşünüyorum. Başlayalım. Mustafa Yalın ya. Mustafa güzel gol atıyor. Bakalım tek bir sezonda üst lige çıkacak mıyız? <coughs> Ahmet Spor'a yenilmedik. Güzel oldu o. Önemli maçları elimle oynayacağım. Ee, evet, berabere kaldık Pendik'te. Bu önemli maçtı. Berabere kalmamız normal çünkü onlar da bayağı güçlü kulüp. Mustafa gol atıyor dedim. Mustafa gol atıyor. Hmm. Adana Spor karşısında bakalım yenebilecek miyiz? bir sıfır Emir Gültekin sayesinde bir bir kaldık. Ama inşallah yenmeye başlarız tekrar. üçüncü sıradayız. Kocaeli Spor yirmi bir puanla birinci. Manisa ikinci on beş puanla. Biz üçüncüyüz on dört puanla. Saat beş on yani sabah. Bandırma Spor karşısında bakalım yenebilecek miyiz? iki sıfır geriye düştük ve iki sıfır bitti maç. Yenildik maalesef. yedinci sıraya düştük. İskenderun Spor'la beraberiz. Ee, aa nasıl yenildik? Ben anlamadım ki ya. Doğu Spor yenildi. Ne oldu ya bizim kadroya? Mustafa gol attı bu arada da. Allah, onuncu sıraya düştük. Evet, bakalım Ankara Gücü'nü yenebilecek miyiz? Oha ya. Bütün maçları yeniliyoruz. Ne oldu ya? Karagümrük maçında ne yapacağız? Evet. dört sıfır bitti maç. Çok garip. on kaçıncı sıraya düştük? on üçüncü sıraya düşmüşüz. Oha. Orada bir tane oyuncumuz altmış yedi olmuş. Onu gördüm. Burak Aydın. Kendi evimizde Iğdır'a yenildik. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi Çorumspor'la bir maçımız var. Bari düşmeyelim de lig, alt lige. Abi Çorumspor'a yeniliyoruz. Ne oldu? Lan biz geçen sezon Süper Lig'deydik. Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Evet, devam ediyoruz. Ümraniye Spor'la da berabere kaldık. Çok güzel abi. Kime teklif gelmiş? Florian Losaj'a teklif gelmiş. Ya satmıyorum. <laughs> Yani çok kararsız kalmıştım. Hani Manisa F K'yı yenelim. Hadi. Ay, yıllar sonra <laughs> yani neredeyse maç kaç maç? beş maç sonra yendik herhalde. Sonunda birisini. on üçüncü sıradayız. on sekiz puanla. Mustafa gelişmiş. Mustafa'yı alın. Mustafa da güzel gelişiyor. Yani en fazla seksen oluyor. seksen bir falan oluyor da. Yani değer yükseliyor sonuçta. Yükselince satıyorsunuz falan falan. Hadi Erzurumspor'u yenelim. İki tane kırmızı kart yedik abi. Ama ona rağmen yendik. Vallahi tebrik ederim takımı. Marcao güzel gol atmış. Evet, Mustafa da kırmızı kart yemiş. Neyse, yerine daha iyi santraforlar var. Fakat Mustafa gelişsin diye daha Mustafa gelişsin diye Mustafa koyuyorum zaten. Başlayalım Esenler Spor'a karşı. Hadi sıfır sıfır bitti. Evet. Ha, bu arada şunu da hatırlatayım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ee, sol kanat yok. Kanat yok takımda. Yedek. Şu oynar mı? Şu oynay, aynen bu oynasın. İsta evet, Sakaryaspor karşısında bir bir. Hadi iki bir olsun. Berabere kaldık bir bir. Evet, ligin lideri büyük ihtimal aynen. Kocaeli Spor'la oynuyoruz. Hadi inşallah yeneriz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aynı dizilişiz. Ee, hacı hacı hayır. Marco tabii ki de. Barış Alıcı falan. Emir Gültekin attı bize de. on üçüncüyüz. Ee, düş, düşeceğimizi zannetmiyorum ama çıkacağımızı da zannetmiyorum. Evet, Malatya Spor'a bile yenildiğimize göre çıkamayız zaten. Ama düşeceğimizi de zannetmiyorum. Yeni iş teklifleri var. Ümraniye yok. Eyvallah. İstanbulspor Rebuild yani sonuçta. Ya ileride, ileride isterseniz ee, bir dakika. Evet geldim. Alem çaldı, kapattım. Ee, en son ne diyordum? Heh. Eğer isterseniz başka takımlar yüksek, mesela Galatasaray Rebuild falan yapabiliriz para yükleyip. Ee, siz yeter ki isteyin. Siz için yaparız. Ee, şimdi Ahmet Spor'la ikinci maçımız var. Deplasmandayız. Hadi bakalım. Hadi bari berabere. Helal olsun lan size. Vallahi helal olsun. Ama Pendik Spor maçında evimizdeyiz. Bir şey olsun. Ya berabere ya yenelim. Yes, adamsınız.
Hadi. Ya en azından bir beşinci falan olalım da. Birinci olmayı istemiyorum. Ama en azından playoff'a kalalım. Bravo bravo. Şanlıurfaspor'u iki sıfır, iki sıfır yeniyoruz. Ya sabah sabahın baksana sabahın beş on altısı. Konuşamıyorum. Daha yeni uyandım. İstanbulspor Adanaspor karşılaşması bir sıfır ve bir sıfır bitti. Bravo Furkan Bayır. Hiç gol krallığında hiç kimsemiz yok bu arada. Ama olsun. Bandırmaspor yirmi yedinci hafta yirmi yedinci maç. Deplasmandayız. Hadi bakalım. Bandırma'yı yenelim. Balıkesir Bandırma. Hayır. Bu arada World Soccer Champs'tan başka videolar da gelebilir. Yani vlog tarzı videolar da gelebilir isterseniz. Söylemeniz yeterli. Hmm, on ikinci sıraya düştük. Yo, Yoruz kim ya? Ben yanlış okudum ilk. Hadi Ankaragücü'nde deplasmandayız hadi. Hadi bari beraber diyecektim, üç bir ve ezici spor, skorla yenildik. Dilim dönmüyor bazen. <laughs> Çünkü daha yeni uyandım. Karagümrük karşısında Andre Gray. Hadi biz de atalım bir karşılık. Evet, Baran da attı ve iki sıfır yenilip düşmeyelim. Hayır. otuz birinci oyun. Ee, hadi. Emir Gültekin. Belki bugün iki sezon yaparız. Büyük ihtimalle de iki sezon yapacağız. İlk maç, ilk video özel. Çorumspor live'imizdeyiz. Hadi bakalım. Emir Gültekin. Bakalım kim kırmızı kart yedi de. Evet. Uf, iki tane. Mustafa da bayağıdır oynamıyor da. altmış altı. Ee, bizim bir tane de altmış beşlik varmış. Keşke Losaj'ı satsaydık. Neyse iki tane altmış beşimiz var işte. O da iyi bir şey. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Neye? Heh, sağ bekimiz de kırmızı kartlı. Tamam. Ümraniye Spor maçına çıkıyoruz. Deplasmandayız. Hadi bakalım. Hadi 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 İstanbulspor. Mustafa. İşte bu kadar. Ya abi yine bir kırmızı kart yedik ya. Bu sefer de ters bekimiz. İyi sağ bekimiz daha gelmemiş. Hadi. Heh, sol bek elli birlik, hadi bakalım. Manisa'da deplasmandayız diyecektim. Mustafa Hitler, Mustafa dört gol attı. Oh my god. <laughs> Mustafa. Haber çıkmış. Bakalım ne yazıyor. Muhteşem bir beceri gösterisiyle Mustafa Hekimoğlu adına Manisa F K karşısında attığı dörtlük ile kazı, kazıdı. İstanbulspor forması altında Hekimoğlu dört gol atarak rakibi cerrahi bir hassasiyetle dağıttı. Bu oyun <clears throat> Bu on yedi yaşındaki Türk'ün Türk'ün ne yanlış yazmışlar büyük ihtimalle. Türk'ün keskin içgüdüleriyle bir kanıtıydı. Manisa F K'nın savunmasını çaresiz bırakarak bu topu evine götürecek ve kişisel koleksiyonuna ekleyecek. Ya o kadar konuşamıyorum ki biliyor musunuz? Ya sadece sanki bir kişiyle konuşuyormuş gibi. Bilmiyorum, belki de bir kişi izler, on kişi izler, otuz kişi izler, beş bin kişi izler. E, bir an önce beş yüz takipçi olmak istiyorum. Ondan sonra bin ardından bakacağız. Evet, Losaj gelmiş. Onu da koyalım. Balıkesir Bandırma. Erzurumspor'da e, deplasmandayız. Evet, Losaj da atmış. Girdiği gibi attı. Bu sene düşmüyoruz. O kesinleşti. Sadece bir maç. Ay, yanlışlıkla oynamaya bastım. Evet, Mustafa Mustafa çekti. Mustafa vurdu. Şu an herkes uyuyor. Arabanın kornası bile gelmiş olabilir yani. Oyuna korkuyorum. Ama gelmez. Oradan kaçalım. Annem bir anda Mustafa. Evet, bir şans daha geldi. Mustafa geldi orta. Ya of, adam sağ geldi. Sola çekti. Adam sola geldi. Kubilay Sönmez sakatlandı. Allah şifa versin. <laughs> Heh, bunu yanlışlıkla koyduk. Doğru. Meydan oldu. Evet, kesin şu an yaşıyor. Evet şimdi. Tamam, adam ya. Zerato'yu da alabiliriz. Biz niye almıyoruz ki? Ama Zerato da işte e, forvet Mustafa kapışıyor. Uğraşmıyor. Belki Mustafa'dan daha gelişiyorum bilmiyorum. Ya Mustafa solda kullanır. Zerato'yu forvet kullanabiliriz. Bak öyle bir şey olabilir. Çünkü daha ileri üstüne çıkmıştık. Beraber gol yiyecek. Kubilay Sönmez sakatmış. <sighs> Öyle yapalım bence. Mustafa'yı sola çekelim, oynuyor mu? Yani oynuyor gibi. Ee, mevkisi keşke mevki değiştirme olsa FIFA'daki gibi. Şimdi Zerato'yu yazalım bakalım ne kadar. Ama paramız yok. Gidenlere bakalım. Mesela Losaj'ı satalım. Ee, e, ya da şu forveti satalım. Zaten forvetimiz var bol bol. Burada iki tane de oyuncu kiralamışım. Vallahi haberim yok. Yani ne ara kiraladım onu da anlamadım. Neyse. Rato'yu yazalım şuraya. Kaç olmuş acaba? Kerata. Leçada'yla. iki yüz versek gelir mi? iki yüz elli versek. De çok mu veriyoruz? Geldi. Çok verdik büyük ihtimal. Neyse. Evet. Ta kırk dokuzu geçememiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada kim oynuyordu? Allah Allah. Ya da Mustafa yedeklerden girsin artık, bir şeyler yapsın, ne yapabilirim. Şimdi evet, Sakaryaspor maçı. Evet, daha bir sezonu bitiremedik. Çok güzel. Yükselme playoff'unda yoktuk işte. Böyle bir sıkıntı var.
İnşallah bu video çok çok kullanıcının önüne çıkar. Ve eğer bu videoyu gördüyseniz, beğenirseniz daha çok kullanıcının önüne çıkarım ve çok sevinirim gerçekten. Lütfen beğenin. Unai Simon, Real Madrid'den Kylian, Kylian. Yemeğine gidelim. <laughs> Falan. Çok komik. Küme düşme hattından uzak dur. Eyvallah. Hadi bay bay. Hadi Allah'a emanet. Ne diyeyim belirim. Evet, sol bekimiz gelsin. Sağ bekimiz gelsin. Sierra yedeklerden gelişsin. Hmm. Başka yapacak bir şeyim yok şu anda. Gidenlerde kim var? Koli oynuyor mu? Oynuyor. Ve yüksek ama Koli yerine daha iyi bir e, sağ, sol bek alalım. Böyle yetmişlik falan adam gelebilir mi ki bu paraya? Gelemez büyük ihtimal. <laughs> Neyse kiralayalım, sıkıntı yok. Gelelim alayım mesela, kiralayalım. Bu gelmez aynen. Wolfsburg'da şöyle bir adam. Wolfsburg. Böyle bir adam varmış. Geldi, Allah razı olsun abi. Iraklı. Adamın ismi Iraklı bu arada. Kur'an. Evet. Hızlıca başlayalım lige. Pazar Spor'una anasını ilk defa duyuyorum. Yok, Kubilay Sönmez kim? Yok, kalsın. İstanbulspor. Karşıdaki kim vallahi bilmiyorum. İlk defa duydum hayatımda. Alanyaspor. What the hell? <laughs> Evet, Real Madrid Atletico Kulüp karşısında almış kupayı, Süper Kupayı. Şimdi başlıyoruz evet lige. Çok heyecanlı bir lig olacak inşallah bu sezon. E şey, aha, Eyüpspor düşmüş. Şu an bize ne lazım? Bir kaleci lazım ya. Çok düşük kalecimiz. M D O. Şu M D O olmuş tam sen oyun orada. Bir kaleci lazım. Bence. Kaleci alalım. Kiralayalım da. Şöyle sekiz kiralayalım işte. Dınk edecek. Aynen dınk edecek. Kaç yaşında olması benim için önemli değil. Çünkü sonuçta almıyorum. Ama genç yani en azından yani, tamam şunu alayım işte ya. Şunu işte, nasıl yetmiyor ya? Ya şunu yapayım. Nasıl ya? Almayacağım ki zaten. Neyse şöyle yapalım. P S bir, hiçbir şey fark etmiyor.
Benfica, yani şunu kiralamıştık biz önceki sezon. Ama onu almayacağım. Daha yüksek gibi. Karabağ'ın kalecisi gelmedi. Bayern Münih'in kalecisi on yedi yaşında. Oha çok iyi lan, on yedi yaşında yetmiş. Öf, efsane. Arkadaşlar sezon sonuna gidip gelelim. Evet arkadaşlar, beşincilikle playoff'a yükseldik. Playoff yarı final maçında şimdi ben spor oynayacağız ve ben kendim oynayacağım. Öyleyse belki yeneriz ben oynarsam. Hadi bakalım inşallah yeneriz. Yeneriz. Hadi. Evet, bizim artık zamanımız. Buradan bunu oynadım. Sen yürü bakayım. Sen çek. Ver Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa. Gol. Aynen öyle. Mustafa. Mustafa. Hadi Allah'ın izniyle çıkarız. Aaaa. Oyuncu sakat. Iraklı sakatlandı. Iraklı. <laughs> Tabii tabii. Alaka geçiyorum ya. Sol, bir de bizim kalecimiz şey. Eski, yani ana kalecimiz şu an sakat. Maalesef. Evet, bizim hatamız. Mustafa. Mustafa yardı. Ya kale. Ya biraz daha yapsam gol ya. Çok sabırsızlıkla yaklaşıyorum her şeye ya. Hadi bizim yine. Mustafa'ya ver. Hayır ya, hayır ya. Bu işte ya. Şimdi onlar fırsat gelecek, onlar yenecek. Ya ben bu senaryoyu biliyorum ya. Bravo kale. Hadi biraz fırsat gelsin. Hayır ya. Bravo be. Ne oldu şimdi? Ya ikinci maçta mı vardı? Niye bu kadar paniklettim o zaman ben kendimi? Bir kalecimiz, ana kalecimiz en azından geldi. Sol bekimiz yok ama. O sıkıntı biraz. Tamam, sol bek varmış. De onun kadar yüksek değil. Bir an yanlışlıkla maç atlayacaktım vallahi billahi. Yeniliriz falan şimdi. Deplasmandayız bu sefer bu arada. Evet, ben de hata. Çok stresliyim ya. İstanbulspor hadi. Oy İstanbul oy. Yarın gideceğim İstanbulspor'a forması alacağım. <laughs> Webcam'le video yapacağım. Şimdi onun Mustafa'nın yanında adam falan vardır diyecektim, varmış. Yapmamış. Verdim, çekti. Vurdu. Gol. Ananı Mustafa ya. Mustafa küfür ettiğim sevindim ya. Yendi be. Mustafa seviyoruz Mustafa'yı. Severim ya. Hayır ya, demek ki. Onu da atsaydım var ya, gaza atlayacak. Tam ne hatamız. Hadi Mustafa'ya. Mustafa vurdu. Ay kaleci doksandan çıkardı. Evet şimdi Kubilay Sönmez. Ya abi bak gıcık oluyorum şuna ya. Oo, tam hata gidiyorum. Oha adam kalenin içine çıkardı. Dokunmasa goldü bu arada. Evet ben skoru bu. Bak maç böyle biterse çok güzel olur. Evet şimdi kaldı bu arada. Arkadan girdim çünkü adama. Ve evet yüzde yüz finaldeyiz. Aa tamam olsun olsun yüzde yüz finaldeyiz. Evet finaldeyiz, bakalım çıkabileceğiz mi üst tura, çıkamayacağız mı? Evet Konyaspor'layız hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa zaten dört kere ne? Bizimki üçüncü bölümde Mustafa. Bakalım bakarız. O da gösteriyor. Ben bu bu kadar görebilirsek. Ben Mustafa'ya atarsam büyük ihtimalle. Ya of vallahi bu yıldırımlık oymuş oyuna. Ne oğlum ben ya. Ben yapıyorum onu sayayım mesela. Çalım falan olsa keşke. Ay Mustafa. Hadi yine bizim atak. Ay Mustafa doksandan çıkarttı kaleci ya. Hadi yine bizim atak. Ay oha iyi yapmamışım. Dibinde adam varmış, yerden atacaktım. Mustafa kaptı. Mustafa çalım atıyor. Attı. Buradan vursun. Vurdu. Çekti. Hayır önünde kalacaktı. Kalmadı mı ya? Konyaspor'da atak büyük ihtimal. Yok yine biz. Lan oğlum bunu nasıl alamıyor ya? Çok saçma işte bu ya. Yok Konyaspor'da atak. Evet yine bizim hatamız. Mustafa vuruyor. Gol! Mustafa falsoya gel. Yine bizim hatamız. Ah be yakalayacaktı. Evet Konyaspor'un hata. Ay helal bu arada kale. Helal bu arada kale. Hadi hadi seksen altıncı dakika hadi hadi. Bu gol be kale. Ve Süper Lig'e yükseliyoruz. Süper Lig'deyiz. Of sonunda ya. Vallahi çok rahatladım ya. Çok gerildim. <laughs> Gereksiz gerildim. Bu arada geçelim. Biz değil ya. Ama olacak. Bugün burada Mustafa Kemal yazacak. Yönetim sezon gibi yönetimden memnunmuş. Allah Allah. Biz memnun Süper Lig'e yükselttim. Daha ne yapayım? iki yüz elli k para verdiler. Evet. Kiralıkları gitti. Mustafa'ya iki nokta dokuz teklif gelmiş ama reddediyorum tabii ki. Daha çok yükselecek çünkü. Zeroto'yu göstereyim size. Zeroto elli altı olmuş. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Ve yarın video gelecek mi? Gelir mi? Yarın yani sabah dokuz gibi gelir yarın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.